Kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlere bu güzel modelin yapılışını anlatacağım. Şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Modelim 3 sıradan oluşuyor ve bunun için şöyle göstereyim sizlere. 2 renk kullandım. Altın başağın şöyle göstereyim. 65 numara ipi ve iç rengine de şöyle gene altın başağın 375 numara ipini kullandım. Kirli beyaz. Yazmam da Kaşmir markanın mor mürdüm rengi yazması. Evet, bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz ufak ufak yapılışına geçelim ama videomun çekimine geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup destek olursanız sevinirim. Böylece yüklediğim yeni videolardan da anında haberiniz olur. Abonelik tamamen ücretsiz. Kesinlikle hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Evet, hemen yapılışına geçelim isterseniz. Bu arada tığlamayı arkadaşlar ben 3 zincirle yaptım. Siz elinizin ayarına göre 2 zincirle de yapabilirsiniz. Evet, önce renkli ipimi aldım ve hemen küçük bir ilmekle başlıyorum. Şöyle ilmeğimi yaptım. Şu şekilde bir tane mil üstü aldım ve yazmamı alıyorum. Başlangıç kısmından anlatacağım arkadaşlar. Kaldığım yerden devam etmeyeceğim. Şöyle herhangi bir tığ batısından, daha önce başka bir modeli kullandığım için yazmamı biraz bu şekilde açılmış tığ batıları. Şöyle girişimi yaptım. Önce bir, sonra bir, sonra bir şeklinde çıktım. Gene 1, 2, 3. Bunu iki zincirle yaptığınız zaman tığlamasını bu üç zinciri de iki zincirle yapacaksınız. Ben 3 zincirle yaptığım için 3 zincirle yapıyorum. Bir tane mil üstü aldım. Sıradaki tığ batısından devam ediyorum. 1, 2, 2 şeklinde çıktım. Ve gene 3 tane zincir sıradaki tığ batısından devam ediyorum. Bu şekilde çıktım. Gene 1, 2, 3, bir tane mil üstü aldım. Sıradaki tığ batısından devam ediyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 şeklinde çıktım. Gene 1, 2, 3 devam ediyorum. Sıradaki tığ batısından boşluk bırakmıyoruz. 1, 2, 3 şeklinde çıktım. Gene 1, 2, 3 zincir. Bir tane mil üstü aldım. Sıradaki tığ batısından devam ettim. Ve hemen önce 1, sonra 1, sonra bir şekilde çıktım. Bu şekilde toplam 7 tane kutucuk yapıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz ilerletip geldim. Normalde burada 7 tane kutucuk yaptım ama burada 8 tane yaptım. Siz daha fazla da yapabilirsiniz. Aralarda çok fazla birbirine yakın olmasın istiyorsanız daha az yapabilirsiniz. Yani kendi zevkinize göre yaparsınız. Şöyle kutucuklarımı tamamladım ve hemen şöyle 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 tane zincirimi çektim. Yazmayı çevirdim.
Bir tane tığ batısını atlayıp ikincinin içine, yani şuraya sık iğne ile bu zincirlerimi sabitleyeceğim. Bu şekilde. Evet. Küçük bir yuva oluşturdum. Hemen 1, 2. 2 tane zincir yaptım. Bir tane mil üstü alıp şöyle girişimi yapıyorum. Gene diğerinde yaptığım gibi önce bir, sonra bir, pardon, şu şekilde bir tane mil üstü aldım. 1, 2, 2 şeklinde çıktım. Gene bir tane mil üstü, önce bir, sonra 2, sonra 2 şeklinde çıktım. Gene önce bir, sonra 2, sonra 2 şeklinde çıktım. Bu şekilde toplam 8 tane trabzan yapacağım arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3 seferde çıktım. 1, 2, 3 kaç oldu? Şöyle sayalım. Yani şurada çektiğimiz iki zincirle beraber 8 tane olacak. Evet, 8 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çektim. Netlik problemi yaşıyorum gene. Şöyle düzeltelim. Evet, öbür tarafa da 8 tane trabzan yapıp burayı tamamlayacağım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 şeklinde çıktım. Gene devam ediyorum. 1, 2, 2 şeklinde çıktım. Evet, gene 1, 2, 2 şeklinde çıktım. Ve gene 1, 2, 2 şeklinde çıktım. Evet, 7 tane trabzanımı yaptım ve hemen 2 tane zincir çekip şuradaki trabzanın tepesinden devam ediyorum. Bu şekilde ipimi sabitleyip burayı tamamlayacağım. Evet, şöyle 8 taneye tamamladım ve hemen gene buradaki trabzanın arkasından bir tane sık iğne ile girişimi yapıp burayı bitiriyorum. 1, 2, 2, pardon, 3 tane zincir çekiyorum. Sıradaki tığ batısından devam ediyorum. Diğer tarafta yaptığımız gibi 8 tane kutucuk yapıp burayı tamamlayacağız. 1, 2, 3. Önce 1, sonra 1, 2, sonra 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3. Gene sıradaki tığ batısından devam ediyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3. Gene sıradaki tığ batısından önce 1, sonra 2, sonra 2 şeklinde çıktım. Bu şekilde toplam 8 tane kutucuk yapıp burayı tamamlıyorum. Evet, 8 tane kutucuğu tamamladım ve bir tane zincir çekip burayı bitiriyorum. Şöyle.
Çakmağımızı aldık. İlk sıramız bu şekilde arkadaşlar. Şöyle düzeltelim. Hemen ikinci sıramıza geçelim. İpimizi alalım kenara. İkinci rengimizi aldık ve başlıyoruz. Gene küçük bir ilmekle başlayacağız. Şöyle milimizi aldık. Bir tane mil üstü alıp ilmeğimi oluşturuyorum. Bu şekilde yazmamı aldım. Yapmış olduğum dörtlü zincirin içinden ipimi sık iğne ile sabitleyeceğim. Evet. Bu şekilde sabitledim ve hemen 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim. Bir tane mil üstü alıp devam ediyorum. 1, 2, 2 şeklinde çıktım. Gene netlik problemi oluyor. Evet. Gene aynı yuvanın içine önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım. Gene aynı yuvanın içine önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım. Gene bir tane mil üstü aynı yuvanın içine önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım ve gene aynı yuvanın içine 1, 2, 2 şeklinde çıktım. Toplam kaç tane oldu? 6 taneyi tamamlayıp bitireceğiz arkadaşlar. Evet, 6 tane trabzanımı yaptım ve hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane zincirimi yaptım. Yazmamı çevirdim. En baştaki bu trabzanımın tepesinden sık iğne ile bu zincirlerimi sabitleyeceğim. Evet, bu şekilde sabitledim ve hemen 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim, çevirdim yazmamı. Evet, zincirlerimi çektim. Bir tane mil üstü aldım. Yuvanın içinden devam ettim. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım. Gene bir tane mil üstü aynı yere. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım. Bir tane daha. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıktım. Evet, 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3. 3 tane zincirimi çektim ve bir tane kulağımızı bu şekilde yaptık arkadaşlar. 1, 2, 3. 3 tane zincir, bir tane mil üstü. Devam ediyorum. 1, 2, 2 şeklinde çıktım. Gene aynı yere 1, 2, 2 şeklinde çıktım. Bir tane daha. 1, 2, 2 şeklinde çıktım. Burayı da tamamladık. 3 tane zincirimiz aynı yere ikinciyi yapıyoruz. Şöyle Evet, bu şekilde ikinci kulağımızı da yaptık. Evet, gördüğünüz gibi tekrar 1 2 3 aynı şekilde önce 1 sonra 2 sonra 2 şeklinde çıktım. Tekrar aynı yere önce 1 sonra 2 sonra 2 şeklinde çıktım. Tekrar aynı yere önce 1 sonra 2 sonra 2 şeklinde çıktım ve burayı da tamamlamış olduk arkadaşlar. 1 2 3 hemen buraya 3 zincirimi sabitleyip bu sıramızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Evet. Tekrar bir tane zincir ve bitiriyoruz. Evet. Burası da tamam. Şöyle. Diğer sıramız da bu şekilde arkadaşlar. Hemen üçüncü ve son sıramıza geçeceğiz. Evet, öteki rengimizi aldık. Gene küçük bir ilmek şöyle hemen yazmamı alıp şöyle şuradan ipimi sık iğne ile sabitleyip girişime yapacağım. Başlangıç kısmı arkadaşlar. Şunu şöyle çekelim, dolanmasın. Evet, bu şekilde ilk kulağımızdan girişimizi yapıyoruz. 1 2 3. Evet, bu şekilde en baştaki trabzanın tepesinden şöyle ipimi sabitleyeceğim. Evet. Bu şekilde hiç zincir çekmeden ikinciye devam ediyorum. Hemen sıradakine devam ediyorum. Ve sıradakine aynı işlemi yapıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Tekrar 1 2 3. Şöyle. Evet, ilk kulağımız tamam. Hemen 1 2 3. Şöyle gene ilkinin içinden ipimi sabitleyeceğim. Tekrar zincir çekmeden sıradakine devam ediyorum. Gene sıradakine aynı işlemi yapıyorum. Sıradakine her trabzan tepesine bir tane sık iğne ile şöyle girişimizi yapacağız. Biraz sıkı yaptığım için sıkıntı oluyor arkadaşlar. Evet, tekrar deneyelim. Çok sıkı yapmışım. Şöyle.
Bir üstü alıp evet, ikinciyi de bu şekilde yaptık. 1 2 3 şuradan ipimi sabitleyip burayı da kapatıyorum. Bu şekilde gene 1 2 3 3. Kulağımıza geçtik ve gene en baştaki tepeye şöyle sık iğne ile girdim. Gene sıradakine devam ediyorum. Gene sıradaki, hiç zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Şöyle ve sonuncunun içine de bu şekilde girip burayı da tamamlayacağım. Evet, bu şekilde arkadaşlar. 1 2 3. 3 tane zincirimi çektim ve sonuncunun içinden bu şekilde girdim. Evet, tamamlandı. Hemen bir tane zincirimizi çektim ve kapattım. Şu fazlalıkları keselim arkadaşlar. Şöyle. Evet, şuraları da bir keselim. Çirkin bir görüntü oluyor. Şöyle. Evet. İpimizi de kenara alalım ve modelimiz bu kadar. Evet, şunu şuraya koyalım ve modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi çok şık ve zarif bir model. Bu renklere de çok yakıştı. Hemen ütülü halini de sizlere gösterip şöyle düz tarafını gösterelim. Bu şekilde. Çok güzel oldu. Umarım beğenirsiniz. Ve bol bol destek olursunuz. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca bildirim zilini de açarsanız yüklemiş olduğum yeni videoları buradan takip edebilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.